Denizli'nin Çameli ilçesinde iki yıldır yürüttüğümüz Çameli florası ve Çameli'nin endemik bitkilerinin ortaya konulmasına yönelik proje çalışmalarımız kapsamında yaklaşık iki yıldır çalışmalar sonucunda Çameli'nin florasında dokuz yüze yakın bitki türünün tespitini yaptık. Çameli ilçesinin özellikle florasının e, oldukça yüksek oluşu ve tür sayısının çok çıkması, hatta endemizminin yüz altmış civarında türle temsil edilmesinin e, en önemli nedenlerinden biri esasında buranın coğrafik yapısıyla alakalı. Yaklaşık yedi yüz elli metreden iki bin üç yüz metrelere kadar rakımların bulunması, vadilerin, meraların, yüksek dağların bulunması endemik bitkiler açısından oldukça sığınak alanları haline gelmiştir. Bundan dolayı Çameli ilçesinde şu anda yüz altmış kadar endemik türün varlığı esasında kıyasladığımızda bir e, il bakımından İzmir'i kıyaslarsak İzmir ilinden daha fazla endemik sayısının olduğunu vurgulayabiliriz bu küçük ilçede. bin metrenin üzerinde yoğunlukla endemiklerin bulunduğunu varsayarsak burada önemli endemizm merkezlerinden biri e, özellikle Kargın Yaylası, Kargın Yaylası'nın yüksek dağ kesimleri, e, bunun dışında e, göllerimizin olduğu, Koca Göl'ün olduğu alanlar bu bakımdan oldukça zengin habitatlar.
Floristik yapının zengin olması ve endemizm sayısının yüksek olmasının önemli nedenlerinden biri buranın coğrafik yapısı. Coğrafik yapısında e, jeolojik anlamda ve jeomorfolojik anlamda farklı bölgelerin ve e, farklı toprak yapılarının bulunması, örneğin kalker yapısı, marnlı topraklar, serpantinli toprakların bulunması ve jeomorfolojik yapı açısından yüksek dağ kesimi olarak burada Karkın Yaylası yaklaşık iki bin üç yüz metre civarında, Tuzlabeli, e, bunun dışında Kirazlı Yayla civarları, Ağlı Yaylası ve e, dediğim gibi yedi yüz elli metreden iki bin üç yüz metrelere kadar bulunan bu yükseltiler ve toprak yapısı farklı alanlarda, farklı toprak yapıları üzerinde e, birçok endemiğin barınmasını sağlamış ve e, floristik olarak da bu sayının oldukça yüksek olmasına neden olmuştur. Şu an bulunduğumuz alan e, Karanfil Yaylası ve Karanfil Yaylası'nda özellikle sonbaharın bir renk cümbüşünün olduğu bir alandayız. Tam arkamda gördüğünüz alanda Titrek Kavak Ormanı'nın bulunduğu Çameli'nin e, önemli unsurlarından biridir. Sonbahar ayında, sonbahar aylarında özellikle Kasım civarında bu renk cümbüşüyle karşılaşmaktayız. E, oldukça değerli bir ormandır. Titrek kavakların bu kadar yoğun olduğu ormanları çok fazla bulmak çok olası değildir. Bu bakımdan da önemli bir zenginliktir. Endemizmin yoğun olduğu alanlardan biri de esasında kayrak taşı olarak halk arasında bilinen, e, bilimsel adı serpantin olarak bilinen ofiyolitik bir kayaç olan, bu kayaç genelde ağır metallerce yüksek olan bir e, toprak yapısına sahiptir. Bu da kendisine özgü bir floristik yapının olmasına neden olmaktadır. Bu floristik yapıda buraya adapte olmuş bitkiler genelde endemik olarak bu bölgelerde kalabilmektedir. Çameli ilçesinin de birçok alanda özellikle e, Tuzlabeli civarlarında, Karanfil Yaylası civarlarında serta-, serpantin arazilerin bolca olduğunu bili-, biliyoruz ve bu alanlarda da özellikle endemizm sayısının çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Önemli alanlarımızdan e, bir diğeri de esasında Çameli'deki kanyonlardır. Burada e, en meşhur olarak bilinen Evecik Kanyonu ve Sazak Kanyonu'nda yine bitkisel çeşitlilik açısından önemli türlerimiz bulunmaktadır. Bu kanyonların kanyon duvarlarında özellikle ve kanyon içlerinde bu ortamlara adapte olmuş farklı endemik türlerimiz de mevcuttur.